Merhaba arkadaşlar, ben Avukat Özge Kaya. Bugün sizlere izinsiz bir şekilde ses kaydı alınmasının suç olup olmadığı hakkında kısa bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte artık telefonlarımız ve bazı ses kayıt cihazlarıyla birlikte tüm sesleri kaydedebilme imkanımız da doğmuştur. Bu noktada insanların ses kaydının alınması ve ilgili dava dosyalarında bu ses kayıtlarının delil olarak sunulmasının suç olup olmadığı akla gelmektedir. Türk Ceza Kanunu'nda ses kaydı alınması şeklinde spesifik bir suç türü düzenlenmemiştir. Lakin izinsiz bir şekilde ses kaydının alınması kanunda düzenlenen diğer suçlara vücut verebilecektir. Bu suçlara örnek vermek gerekirse Türk Ceza Kanunu'nun yüz otuz dördüncü maddesinde düzenlenen özel hayatın gizliliğini ihlal, Türk Ceza Kanunu'nun yüz otuz ikinci maddesinde düzenlenen haberleşmenin gizliliğini ihlal, yine Türk Ceza Kanunu'nun yüz otuz üçüncü maddesinde düzenlenen kişiler arasındaki konuşmaların dinlenmesi ve kayda alınması suçu örnek olarak verilebilecektir. Ama bazı istisnai durumlarda ses kaydının alınması suç oluşturmayabilir. Bu gibi durumlarda elimizdeki ses kaydında ilgili dava dosyasına hukuka uygun bir şekilde delil olarak da sunabilmekteyiz. Detaylı bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz.